Continental Business Cup 2025 Güz Dönemi İstanbul'da günün dördüncü karşılaşmasında geride bıraktık. Kaptan Grup ve Soytaş Grup arasında oynanan maç 10'a 5'lik Kaptan Grup üstünlüğüyle sonuçlandı. Yanımda takımın kaptanı Hasan Çebi var. Hoş geldiniz, tebrikler. Bol gollü bir mücadele izlettiniz bize. Nasıldı sizler için?
Öncelikle hoş bulduk. Yeni bir sezon, yeni bir başlangıç. İnşallah bu sezon her şeyden farklı olur. Öncelikle bugün Gaziantep Rumkale'de şirketimizi temsil eden Kaptan Grup Demirbilek Kürek takımına buradan öpücüklerimizi ve selamlarımızı iletiyorum. Onlar şu an şirketimizi Gaziantep'te temsil ediyorlar. İnşallah en iyi sonuçla geri gelecekler. Biz de burada elimizden geldiğince şirketimizi temsil etmeye çalışıyoruz. Bu sene aslında biraz bizler için farklı. Oyun sistemimizi, oyun tarzımızı değiştirmeye çalışıyoruz. Farklı bir taktik üzerinde arkadaşlarla motive olmaya çalışıyoruz. Oyuncu grubunda belki değişiklikler olabilir. Ama oyun sistemimiz komple değişecek. O yüzden skor önemli değil. Attığımız, yediğimiz goller önemli değil. Önce nereye yapabiliyoruz ona bakıyoruz. Çünkü biz her zaman grup maçlarından ya lider ya ikinci. Son 4 senedir lider çıkıyoruz ama sonrası olmuyor. O yüzden bir oyun kültürü değişikliğine ihtiyacımız vardı. Onun için uğraşıyoruz, onun için çalışıyoruz. İnşallah sonunu daha güzel getireceğiz diye düşünüyorum. Buradan Soytaş gruptaki arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Çok centilmence oynadılar. Çok iyi mücadele ettiler. Zaten daha önceki gruplarda da tekrar karşılaşmıştık. Aynı karakteri tekrar ediyorlar, temsil ediyorlar. Onlara da teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Gerçekten bizler için de izlemesi keyifli bir mücadeleydi. Dediğiniz gibi gerçekten yeni bir oyun ama Kaptan Grup her zaman bu ligde zaten kendi farkını belli ediyordu. Ama şunu sormak istiyorum. İlerleyen süreçte, ligin ilerleyen yolculuğunda gruplardan çıktıktan sonra neler olmuyordu da bu sezon neleri değiştireceğiz ve şampiyonluğu hedefliyoruz bu amaçla?
Neler olmuyordu? Takım oyunu olmuyordu. Aslında yani kimse yanlış anlamasın. Arkadaşlarımız ne yazık ki rakibe göre oyun oynuyorlardı. Yani finaliste grupta oynuyoruz, yeniyoruz. Başka alakasız bir takımla ikinci turda oynuyoruz, yeniliyoruz. Biraz bireysel oyun daha ön plandaydı. Şimdi daha takım, daha arkadan oyun kuran, daha kaleciyi de oyuna katan, daha takım olma yolunda ilerlemek istiyoruz. Onu değiştirirsek inanıyorum ki rakibin kim olduğunu bir önemi yok. Yensek de yenilsek de çok keyifli maçlar izlettireceğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Yeniden tebrikler ve sıradaki maç için şimdiden başarılar dilerim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Continental Business Cup 2025 güz sezonunda sıradaki maçlarla ekranlarınızda olmaya devam edeceğiz.